Genellikle bu e, parti yönetimlerinin sayısal olarak genişlemesi genellikle güçlenme anlarında olmaz. Zayıflama anlarında olur. Daha fazla enstrümanı kullanılabilecek ya da memnuniyetsizi dahil ederek biraz rahatlatmak için genellikle. Yani parti kongrelerinde başka partilerde de gördüğümüz gibi bu MHP'de de olmuştur zamanında CHP'de de olmuştur. Şey şişirilir. Bir takım yeni isimler ama buradaki kabile değişikliği de bence benzer biçimde olacak. Bir siyasi tercih netleşmesinin ürünü değişiklikler değil. Ne genişleme böyle, ne oraya seçilen insanlar böyle. Erdoğan'ın şu ya da bu biçimde kullanmaya çalışacağı çeşitli araçlar açısından karşılığı olan insanlar. Yani dolayısıyla siyasi değil fonksiyonel tercihler. Aslında biraz önce Buran söylediği gibi. Bu kongreler süreci ve bu kongrenin kendisi de hem AKP'nin ve AKP içerisindeki bazı insanların partiymiş gibi yapmasına hem de Erdoğan'ın siyaset yapıyormuş gibi görünmesine imkan sağlayacak bir müsamere olarak tertiplendi. Lebalep kongreler dahil olmak üzere. Yani aslında siyaseti uzunca bir süredir iddia edildiği gibi siyaset dehasıyla değil siyaset dışı partnerler ve siyaset dışı yöntemlerle idare etmeye karar vermiş Erdoğan'ın siyaset yapıyormuş gibi görünmeye ihtiyacı var. Aynı şekilde bir süredir parti vasfını kaybetmiş koca bir örgütün bunun içerisindeki insanların bunun tabanının ve teşkilatlarının sanki partiymiş gibi hissetmeye yeniden ihtiyaçları var.